Sevgili arkadaşlar, burası Erzincan'ın kalbi olan bir pazar, Buğday Meydanı. Erzincan'ın yani ticaret kalbi de diyebiliriz. Cimin'de üretilen bu siyah üzümlerden tutun, tulum peynirinden tutun, balından, domatesine üretilen ne varsa her şeyi Buğday Meydanı'nda bulma şansınız yüksek. Direkt üreticiden tüketiciye ulaşılabilen çok önemli bir yer sevgili arkadaşlar ve aynı zamanda ürünler taze ve güzel. İstanbul'da 50-60 lira olan domates burada 10 lira 15 lira sevgili arkadaşlar. Sütünden, yumurtasından, marulundan her şeyi bulma şansınız yüksek olan bir yer. İşte Erzincan'a gittiğinizde gezip görebileceğiniz önemli alanlardan biri sevgili arkadaşlar. Vallahi söyleyecek fazla bir şey bulamıyorum. Hepinize iyi seyirler diliyor, saygılar sunuyorum.
Yağ verelim abi, yağ. Gene yağ verelim.
Sen al tut para.
Burada mı duracağım?
Ya.